Arkadaşlar merhaba, ben Gürcan Bulut. Adobe Illustrator eğitim serisinin ilk videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Adobe Illustrator'de yeni bir döküman nasıl oluşturuyoruz? Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni bir döküman oluşturmak için birden fazla yöntemimiz var. Keza birçok işlemde birden fazla komutla o işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz ekran Home ekranı. Yani burada Adobe Illustrator'ı ilk açtığınızda karşınıza gelecek olan ekran burası. Burada sol tarafta gördüğünüz gibi Create New komutu var. Buradan yeni bir doküman oluşturmak için kullanılacak olan pencereye ulaşabiliyorsunuz. Bununla birlikte File menüsü altında New komutu mevcut. Buradan da ulaşabiliyorsunuz. Ya da bizim işimizde, daha doğrusu grafik sektöründe ya da bu işi profesyonel olarak yapan insanlar hızlı bir şekilde çalışmak için mutlaka kısa yolları kullanır. Her komutun yanında o komutun kısa yolu mevcuttur arkadaşlar. Bakın New komutunun hemen yanında ben Macintosh işletim sistemi kullandığım için Command N kısa yolunu burada görebiliyorsunuz. Yani Command N'ye bastığım zaman ben yeni doküman oluşturmak için kullanacak pencereye ulaşabiliyorum. PC kullanan arkadaşlar buradaki Command komutlarının yerine Ctrl tuşunu düşünecekler. Bu şekilde kısa yolları aktif olarak kullanabilirler. Buradaki New komutunu verdiğim zaman New Document penceresi karşıma geliyor. Arkadaşlar, New Document penceresinde ortada bir alan görüyorsunuz. Bu alan benim daha önceden kullandığım dokümanların özellikleri. Şurada bakın Recent, Saved gibi bölümler var. Recent benim daha önce açtığım dokümanları gösteriyor. Ben daha önce bu ölçülerde, bu özelliklerde dokümanlar açmışım, kullanmışım. Buradan buradaki bir dokümana basıp bu özelliklerde dokümanı tekrardan açmamı sağlıyor. Save bölümünde daha önceden kullandığım, kaydettiğim dokümanları burada gösteriyor. Ben daha önce herhangi bir doküman kaydetmediğim, daha doğrusu burayı temizlediğim için burada şu anda herhangi bir şey görmüyorsunuz. Bunun yanında Mobile, Web, Print, Film, Video, Art and Illustration gibi bölümler var. Burada mobil dünyaya, web dünyasına, baskı dünyasına, film ve video dünyasına ve sanat dünyasına bu programın iş üretebildiğini aslında görüyorsunuz. Yapacağınız işle alakalı bölüme tıkladığınızda, örneğin baskı işi yapacaksanız baskı bölümüne, yani print bölümüne tıkladığınızda burada Size Blank Document Presets bölümünde hazır template boyutlar verecektir. Bu boyutlardan herhangi birisine tıklayıp bu ölçülerde bir doküman açmanızı sağlayacaktır. Ve burada bir dipnot eklemek istiyorum. Print ya da web. Bunlar ikisi aslında ayrı dünyalar ve bunların üzerinde çalışacağımız dokümanların teknik özellikleri birbirinden bağımsız dokümanlar olacaktır. Örneğin web dünyasında iş yapıyorsanız, bir web çalışması yapacaksanız burada kullanacağınız dokümanın çözünürlüğü 72 ppi olacaktır. Print dokümanı çalışıyorsanız, yani baskı dünyasında iş yapıyorsanız burada kullanacağınız dokümanın çözünürlüğü 300 ppi olacaktır. Yani çözünürlük farkları var dokümanlar arasında. Burada hangi bölüme gelip oradan bir doküman seçerseniz bu teknik özelliklerle açılacaktır dokümanlarınız. Onun için buradan seçmenizin başlangıçta sizin için yararı mevcut. Bununla birlikte alt tarafta bakın Templates diye bir bölüm görüyorsunuz. Bunlar Adobe firmasının bize sunduğu, son versiyonlarda bize sunduğu template'ler. Bunlar üzerinde çalışmamızı sağlıyor Adobe firması. Buradan istediğimiz template'leri kullanabiliyoruz. Burada hazır dokümanlar olduğu gibi, doküman boyutları olduğu gibi sağ tarafta da aslında sıfırdan doküman oluştururken kullanacağımız ve bütün ölçü boyutlarını kendimizin girdiği bir bölüm mevcut. En başta yukarıda gördüğünüz Untitled 2 olarak yazan bölümde dokümanınıza bir isim veriyorsunuz arkadaşlar. Basit bir şey değil arkadaşlar doküman ismi, çünkü daha sonradan dokümanınızı bulmak için mutlaka dokümanınıza bağlantılı bir isim girmeniz gerekiyor. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Binlerce doküman oluşturdum. 2 sene sonra, 3 sene sonra, 5 sene sonra bir dokümana ulaşmak için buradaki doğru ismi bilmeniz gerekiyor. Doğru ismi girmeniz gerekiyor. Onun için buraya doğru bir isim girmeniz lazım. Buradaki ismin de bazı püf noktaları var. Bu nedir? Türkçe karakter kullanmayın, boşluk kullanmayın. Boşluk yerine alt tire kullanabilirsiniz. Mesela deneme diye bir dosya ismi oluşturdum. Buna dokümanı ne zaman ürettiğinize ait bir tarih girin. Dokümanı ürettiğiniz tarihe göre arama yaptığınızda dahi kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Alt tarafta dokümanınızın genişliğini ve yüksekliğini ayarladığınız iki tane bölüm mevcut. Width ve height bölümleri. Buradan dokümanınıza genişlik ve yükseklik değeri girebiliyorsunuz. Fakat burada ölçü birimi olarak points görüyorsunuz.
Bu ölçü birimini de hemen sağ taraftan şuradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada farklı farklı ölçü birimleri var. Milimetre, santimetre var, piksel var, inç var, feet var. Bu ölçü birimlerinden istediğiniz birini kullanabiliyorsunuz. Ben tabii ki santimetre ölçü birimini kullanacağım. Buradan istediğim ölçü birimini girip bu ölçülerde yeni bir doküman oluşmasını sağlayabiliyorum. Hemen yan tarafında, Height'ın hemen yan tarafında bakın burada Orientation bölümü var. Buradan dokümanın yatay ya da dikey olarak oluşmasını sağlayabiliyorum. Hangisini seçersem o şekilde oluşturuyorum dokümanı. Sağ tarafında Artboards'u görüyorsunuz. Artboards bizim Illustrator programımızda birden fazla artboard, yani çalışma alanı, çalışma sayfası desteğimiz var. Buradan kaç sayfalık bir çalışma yapacaksanız o kadar sayfa açabiliyorsunuz. Bunu daha sonradan da ekleyebiliyorsunuz. İlerleyen derslerde göstereceğim. Ama başta belliyse kaç sayfalık bir dokümanla çalışacağınız, buradan bu sayfa sayısını girmeniz mümkün. Tavsiyem çok uzun dokümanları, yani çok sayfalı dokümanları Illustrator programında yapmamanız. Çünkü bu program çoklu sayfa tasarım programı değil arkadaşlar. 8 sayfalık, 4 sayfalık, 12 sayfalık broşürler, işler burada yapılabilir tabii ki ama elinizde 50 sayfalık, ne bileyim 100 sayfalık işler varsa onun yeri burası değil. Adobe InDesign programını kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen alt tarafta Bleed var. Bleed taşma payı demek arkadaşlar. Baskı ile alakalı bir durum. Dokümanınıza taşma payı verebiliyorsunuz buradan. Şuradaki top, bottom, yani üstten, alttan, soldan ve sağdan, sayfanın üstünden, altından, sağından ve solundan istediğiniz ölçüde taşma payı verebiliyorsunuz buradan. Dikkat ederseniz bunları hepsi birlikte hareket ediyor. Şuradaki kilidi kapatırsam bunları ayrı ayrı değerler verebiliyorum. Taşma payı olayını, bu baskıyla alakalı bir durum dediğim gibi, bunu daha sonra başka bir derste detaylı bir şekilde anlatacağım. Niye verdiğimizi, nasıl verdiğimizi örneklerle anlatacağım bunu. Alt tarafta renk modu, color mode, renk modu var. Arkadaşlar burada bir doküman oluştururken temel olarak iki tane renk modumuz var bizim. RGB renk uzayı ya da CMYK renk uzayı. Renk konusu arkadaşlar aslında derin bir konu ama CMYK renk uzayı baskı için kullanılan Cyan, Magenta, Yellow, Key olarak adlandırılan 4 tane rengin birbirine karışımıyla oluşturulan renkleri temsil eder. RGB renk uzayı ise dijital dünyayı daha çok temsil eden renkler. Bunlar red, green, blue 3 tane ana rengin birleşimiyle oluşan renk skalasıdır. Eğer baskı için iş yapacaksanız CMYK renk uzayını, Dijital dünya için iş yapacaksanız RGB renk uzayını kullanmanız tavsiye edilir. Hemen altta Raster Effects bölümünü görüyorsunuz. Raster Effects arkadaşlar, dokümanınıza eklediğiniz resimlerin çözünürlüğünü buradan seçiyorsunuz. Bu aynı zamanda doküman içerisinde, program içerisinde kullandığınız efektlerin çözünürlüğünü de size gösteriyor. Ne kadar yüksek olursa o kadar kaliteli görüntüler alabiliyorsunuz. Ama tabii bu yine neye hizmet edecek iş yapacağınıza göre değişir. Yani baskı için iş yapıyorsanız bunun mutlaka 300 ppi olması gerekiyor. 300 ppi'nin altı çok fazla kabul görmez. Ama baskı için değil de dijital dünya için, yani ekranlar için, web için bir iş yapıyorsanız buradaki çözünürlüğünüz 72 ppi olması gayet yeterlidir. Baskı için, daha doğrusu dış mekan baskı için bir iş yapıyorsanız 72 ppi'nin altını dahi kullanabilirsiniz. Alt tarafta More Settings'i görüyorsunuz. More Settings'e tıkladığınız zaman aslında başka bir pencere açılıyor. Bu pencere bir iki tane farkı var aslında buradaki ayarlardan. Ne var? Burada işte Artboard, bakın burada görüyorsunuz. Artboard'un sıralanmasını buraya girebiliyorsunuz. Ne şekilde yerleşeceğini buradan görebiliyorsunuz. Artboardlar arasındaki boşluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Kolon sayısını ayarlayabiliyorsunuz. Yani biraz daha detaylı bir ayar yapabiliyorsunuz. Şu pencere aslında eski Illustrator, InDesign ya da Photoshop fark etmez, Adobe programlarının yeni döküman arayüzü aslında burası. Ancak işte buraya yeni versiyonla birlikte ufak tefek eklentiler de yaptılar. Alt taraftaki Create butonuna bastığınız zaman yeni bir döküman oluşturabiliyoruz. Şöyle yaklaştığım zaman şuradaki beyaz alanlar benim çalışma alanım. Şurada gördüğünüz kırmızı çizgiler de benim taşma payım, yani bleed payım. Şuradaki boşluk benim taşma payımı ifade ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.